Evet arkadaşlar, şimdi yeni ay yılı etkinliğinden sizlerle birlikte sekiz star hediyesini de açıyoruz. Evet, sekiz star hediyesini açacağız. Ama ilk öncelikle bir like atarsanız çok seviniriz. O zaman bastım. Geliyor şu anda. Arada bir kası kasıyor burada. Heh, gel. Abo, çok güzel. Süper Ender'den de geldi. Süper Ender'den de geldi dayı. yüz altı. Süper Ender geldi yine ya. Gözü. Ya hadi ya. Benim tabletim biraz kasıyor ya. elli güç puanı var. Gizemli. beş yüz altın. Oha. Bir de ayrıyetten destansı geldi. Bana da açıl ya. yüz, yüz güç puanı geldi, tam oldu. Oo. Oo. Herhalde yanlış bilmiyorsam sadece bir tane ender geldi. Bunlar çok güzelmiş ya. Lan ilk tane. Arkadaşlar bak, bu bile like atmanızı istiyor. Destansı. Like attığınız için ekran parıldadı. <laughs> Çok şanslıyım arkadaşlar. Oğlum bundan herhalde her zaman bir tane gizem çıkıyor ya. Destansı. Aha gitti. Kostümlerden falan geçti. İşte ben bunu almak istiyorum ya. Ama işte bu da şunlara alınmıyor. üç bin beş yüz yetmiş olan var ya, onlar alınmıyor da. Arkadaşlar size güzel bir haberle geliyorum. Larry ile Lawrie hiper şarj. Tabii ki de. Ne? Lan buna mı? Ona hiper şarj açılmamış. Olsun. Oğlum ya, Edgar'ımızın da hiper şarjı oldu. Çok güzel ya. Şu anda artık üç tane hiper şarjımız var. Bu da çok güzel. Arnold Story. El Primo'ya sizlerle birlikte sizin için bir kostüm al alacağım. O kostüm de bu kostüm olacak. Ne?
Neyse ya, ben şu anda bunu almayayım. En çok hangi kostümü yazarsanız yorumlara, ha, o zaman onun kostümünü alacağım. O zaman görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar ekstra bir star hediyesi daha açmak istedim. Lan Allah senin belanı vermesin ya. Griffin şeyi açmış.
Huu, ayağım, ayağım, ayağım.